Selam arkadaşlar, ben Umut arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğiz. Yanımda arkadaşım var. Şimdi ona tableti bırakacağım. Onunla birlikte kupa kasacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Hangi karakteri istiyorsun?
Surge double take'den.
Tamam, al.
You got served. Somebody call for Surge?
Girelim maça, evet. Arkadaşlar, Brawl Stars videosu daha çok isterseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Go!
Oğlum biraz ses çıkartayım.
Arkadaşlar.
Take it easy, bro.
Başlangıçta oldu.
Surge Protector.
Olsun, olabilir. Sıkıntı yok. Ya bu nasıl şarkı?
Arkadaşlar bu arada Umut'un kanalı iki bin yedi yüz oldu. O yüzden like de.
Evet arkadaşlar, kanalım iki bin yedi yüz oldu. Abone olursanız sevinirim. üç bine doğru gitmek istiyoruz.
You are so bad.
Desteklerinizi esirgemeyin.
Oh my god. I'm only here for the trophies.
Ben Emz'i seçeceğim. Emz'de iyi oynuyorum. İnşallah internet sıkıntısı gelmez.
Arkadaşlar bir tane daha hesap var, ona da geçeceğiz.
Hayır, onu bir sonraki videonun konusu.
Yok, diğer hesaplara da bakalım, bir şey varsa oynayalım.
They say she's too wrapped up in herself.
Hayır, bir sonraki videonun konusu.
Hashtag haters.
Yine, yine, yine kasmıyor.
Biraz kasıyor, kusura bakmayın.
İnternet sıkıntısı. Allah kahretmesin.
Video var, kaç.
Ben niye birbirden kaçayım? Bibi benden kaç. Ya da ben birbirinden kaçayım.
Şeyi açsana.
Bir dur dur, el, elini çek.
Rakibi alt. Rakibi altı yüz hasar veriyor.
Ya bu ne ya? İnternet sıkıntısı yaşayıp duruyoruz.
Evet.
Benim peşimi de bırakmıyor ha.
Arkadaşlar bir biraz tehlikeli, o yüzden çok yaklaşamıyorum.
Ya çok iyi oynuyorum dedim. İnternet sürekli hatası veriyor ya.
They say she's too wrapped up in herself.
Arkadaşlar şimdi Buzz'la nasıl oynuyorum iyi izleyin.
Hashtag hate.
To the rescue! Time to make a splash!
Hadi gir oyun içine.
Oynayışa gelin şimdi. Bak Buzz'la nasıl oynuyorum, yaklaşamıyorlar.
Arkaya da ben telifsiz bir şarkı koyacağım.
Tamam.
O sırada video böyle sıkıcı geçmeyecek. Biz şu an müzik falan dinlemiyoruz.
No one drowns when I'm around.
Arkaya ben bir müzik koyacağım.
Yani senin, senin için elinden geleni yapıyor arkadaş. İnternet sıkıntısı yaşıyor.
Yok şu an internet yok.
No, bak. Bu tehlikeli. Gelsin düdükleyeyim onu.
İnşallah.
Gel pis pis gel gel.
<laughs> Oğlum böyle çalır mı?
Durun arkadaşlar, birisi gelirse düdükleyeceğim de.
Öyle konuşma videoda.
Kimse kimse gelmiyor işte. Sonra da bana şey.
Şirin'in yanına yaklaşmak çok mantıklı değil. Ama bak bu video beğenilmezse demektir ki Brawl Stars videosu kimse istemez. üç bin abonede e-futbol videosu çekeceğim. Bu sefer gerçekten çekeceğim.
Arkadaşlar Leon yaklaşsa alacağız da yaklaşmıyor.
Sence Leon yaklaşır mı Allah aşkına? üç kişi kaldınız zaten. Şu an ölsem bile kupa kazanacağım.
Orada gördüm. Gelmiyor.
Ah be.
Sıra üç hiç yoktan iyidir.
Evet evet. İnanılmaz. iki yüz doksan dokuza kaldı. Ya ben aşağıya
Arkadaşlar bunu sekiz bin kupaya kasmaya çalışıyoruz. Leon'u açacağız çünkü. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle. Arkadaşlar güç puanı var da kupa çok yok ya.
canlı yayın açabilseydik. YouTube arkadaşlar, YouTube'un bana engel engeli var şu an. Canlı yayın açamıyoruz. Engelin kaldırılmasını bekliyoruz.
Arkadaşlar bu arada istiyorsanız kitle de oynayabiliriz yani. Ben bir dahakine kitle oynayayım. Düşmanları nasıl olayım? Bir
beş dakikalık şimdi kısa bir video yapıyoruz. Anladın mı?
beş dakikalık değil de on beş dakikalık yaparız.
Hayır, beş dakikalık. beş dakikalık kısa bir video yapacağız başlangıç olarak.
Video izlemesi işte beş dakika. Neyse tehlikeli.
Şimdi kısa bir video yapmayı planlıyoruz. Evet. Sıkıştırdılar beni. Ne yapacağım ben ya?
Arkadaşlar diğer hesapta köpek balığı kurt var.
Ya ölmedim. Ben paslanmışım.
Arkadaş bir aydır oynamadığı için hesabımı veriyorum almıyor ya.
Burada mı ya?
Şöyle şu bu kurt ya.
Ya git.
Al koltuğu al koltuğu al.
Nasıl alacağım?
Evet. Yok be, paslanmamışız iyi iyi. Errey Primo.
Arkadaşlar bu arada video çok izlenirse sizin için daha bir saatlik video açabiliriz yani.
Bir saatlik yok oğlum. YouTube kaldırmaz o zaman. O yayın olur anca. Oo.
Olsun sıra üç.
Üçüncü mü olduk, ikinci mi olduk?
üç.
Ya dördüncü mü olduk? Üçüncü olduk.
Şimdi arkadaşlar bir de ben sizin, sizin için bir kit de oynayayım.
Oyna. Kitle oyna bakalım.
Hatta dur, diğer hesapta oynayacağım arkadaş.
Diğer hesapta oynama.
He, diğer hesap girmiyor ki zaten. Senin.
Diğer hesapta oynama.
Zaten. Arkadaşlar ee,
Kitle oyna işte.
tamam kit de oynayayım.
Don't start believing.
Durun, kovboy kit alayım sizin için.
Has it really come to this?
Bu videoya yüz like gelirse ya da
yüz like gelmesi imkansız.
yüz like gelirse
Cat's out of the bag.
Hayır, yüz, yüz like gelmesi imkansız.
ki yok, bu beni alır.
yüz like gelmesin. En az beş like gelsin. Çok zor bir hedef evet ama yapacak bir şey yok. Uzun videolara fazla ilgi gelmiyor maalesef.
Dur şunu almamız lazım. Gel. Oğlum bir gelin size döveyim işte.
Arkaya telifsiz bir şarkı koyacağım. Vur vur direkt vur vur. Helal.
Arkadaşlar kit de oynarız ya. Sıkıntı yok. Kit bana göre güzel ya.
Güzel bir karakter evet.
Dur şundan kaçmamız lazım çünkü.
De Daryl'a ya oğlum kutuyu alsaydın öyle kaçsaydın. Hata yaptım bu arada.
Bir kişi daha aldım. Bunda size...
Gör, görünmez olabilir. Görünmez. Bir işe yaramadı. <laughs> Hiçbir işe yaramadı.
Ay kol ayıp ettin ya. Lan gitsene ya. Arkadaşlar internet sıkıntımız olduğu için gidemedi. Yenildik.
Neyse bu videoluk bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.